Sahrap Soysal'la Bir Yemek Masalı kanalımıza, YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi son yıllarda çok tüketilmeye başlanan, çok yaygınlaşan şu siyah havuç, mor havuç da diyorlar. Size bugün siyah havuç çorbası, mor havuç çorbası da diyebiliriz. Bunun çorbasını yapacağım. Benim siyah havuçla ilk tanışmam Keşir adıyla Antakya'da oldu. Antakya'da Gayle Çinçin diye çok sevdiğim bir hanımefendi vardı. Çok bilge bir hanımefendi. Bu daha iri bir havuçtu Antakya'da yediğim. Bunun dolmasını, muhteşem bir yahnisini ve çorbasını yaptı bana. Yani Anadolu mutfağında çok eskiden beri kullanılır ama bunun yaygınlaşması, Konya Ereğli'ye teşekkür ediyoruz. Orada artık o kadar çok yetiştiriliyor, patentini de almışlar, coğrafi işaretini almışlardır inşallah diyoruz. Ee, şimdi artık çok yaygın. Bir de nereden tanıyoruz bunu? Tabii ki şalgamın ana maddesi. Yani şalgam turbuyla, çelem de deriz biz ona. E, bu gördüğünüz siyah havuç ya da mor havucun birlikte fermente olmasıyla da şalgam suyu oluyor. Mor sebzeler, hani şu kırmızı pancar da öyledir ya, bunların bir özelliği var, antioksidan diyoruz. Yani nedir antioksidan efendim? Vücudumuzdaki hücreleri temizliyor, e, bağışıklık sistemimizi yükseltiyor ve savaşmasına neden oluyor gelen virüslerle, mikroplarla. E, artık onları uzmanlar anlatırlar bize, zaten anlatıyorlar da. E, siyah havuç çorbası, mor sultan da diyoruz. Bunun için gerekli olan malzemeler, ben üç tane soydum. üç adet kadar mor havucumuz vardı. Sonra bir adet iri soğanı incecik doğradım. Bir tane de orta boy patates lazım. Şimdi patatesleri iri iri doğruyorum. Çünkü bu çorbayı pişirdikten sonra bunları bir güzel blenderlayacağım. Ondan sonra da böyle bir bardak da süt katacağım. Çok güzel böyle mor renkli şahane bir çorba, herkesi şaşırtacak bir çorba olacak. Efendim Sahrap Soysal zeytinyağından tereyağı da ilave edebilirsiniz. üç dört kaşık kadar tencerenin içine koyduk. Orta ateşte olsun. Bunun içine bir iri soğanı koyduk. Bir arkadaşım önerdi. Kırmızı mercimek de katabilirsiniz. Şimdi patatesimizi de iri doğradık, koyduk. Soğanları da iri doğrayabilirdik. Bu arada havuçlarımız vardı. Havuçları da şöyle irice doğruyoruz. Şimdi bunun yanına bugün evde vardı diye ama katmayabilirsiniz. Bir tane kırmızı pancarım vardı. Onun yarısından ilave edeceğim. Elimiz biraz boyanabiliyor. Elinize bir eldiven takabilirsiniz. Bunların hepsini tencerenin içine ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştıralım tencereyi. Göstereyim size tencereyi.
İsterseniz beş dakika kavurun ya da daha fazla da kavurmayabilirsiniz. Bunun üzerine altı bardak kadar sıcak suyu ilave ediyorum. Böyle vücuda faydalı, immün sistemi çok destekleyen güzel bir çorba yapalım. Siyah havuç, mor havuç çorbamız pişmeye başladı. Artık baharatlarını katalım. Ben zerdeçalı çok kullanıyorum. Şöyle bir kaşık zerdeçal, taze çekilmiş karabiber. Nefis bir lezzet katıyor. Siz gözünüzü kapayın biraz, ben tuzumu fazla koyarım. Tuzumuzu da ilave ettik. Aslında kimyon da çok yakışıyor. Hadi birazcık da kimyon koyalım. Evet. Şimdi tekrar karıştıracağız. İyice mor havuçlar ve de patatesler yumuşayacak. Sonra blenderlayacağız. Şimdi sebzeler iyice yumuşadı. Benim bir adetim var. Ne çorbası yaparsam yapayım, eğer onu blenderlayacaksam mutlaka süt ilave ederim. Oda sıcaklığında sütüm vardı. iki su bardağı kadar sütü ilave ediyorum. Şöyle, siz krema da katabilirsiniz elbette ki. Krema da çok lezzet katar ama hani yağı azaltmaya da çalışıyoruz. Süt de çok lezzet katıyor. Sütü de koyduktan sonra artık çekelim, blenderlayalım ve servise başlayalım. Süt katınca rengi açıldı. Yoksa böyle koyu mor renkli, çok böyle iştah açıcı bir çorba. Şöyle çok eski, annemden kalan çinko bir e, çorba kasem vardı. Çok severim ben bunu. Bunun içine koyuyorum. Kıvamı da gayet iyi. Efendim, mor havuç çorbamız burada hazır. Afiyeti şeker olsun. Her gününüz birbirinizden lezzetli geçsin.